Herkese merhaba arkadaşlar. iPhone 16, iPhone 15'in ısınma sorununu nasıl çözecek? Tanıtılmasına oldukça kısa süre kala iPhone 16 hakkında yeni bilgiler geliyor. iPhone 15'in ısınma sorununa bir çözüm üretilmiş gibi. Özellikle iPhone 15 Pro ilk piyasaya çıktığı dönemde aşırı ısınma sorunlarıyla karşı karşıya kalmıştı. Her ne kadar yazılım güncellemeleriyle çözüldüğü iddia edilse de bazı kullanıcılar için devam eden bu sorunun iPhone 16 için de yaşanacağından endişe ediliyor. Ancak Apple konuyla ilgili belli bir planla geliyor. İşte detaylar. iPhone 16 için ısınmaya özel önlem. Geçtiğimiz yıl sızdırılan bir fotoğraf iPhone 16 Pro'ya ait olduğu iddia edilen metal batarya kapağı ile teknoloji dünyasında merak uyandırmıştı. Bu sızıntı iPhone 16 serisinin aşırı ısınmayı önlemek için yeni bir batarya tasarımına sahip olacağını gösteriyordu. Mevcut iPhone modelleri batarya bileşenlerini korumak için daha hafif bir folyo kaplama kullanırken iPhone 16'da yer alacak metal kaplama ısının daha etkili bir şekilde yönetilmesini sağlayacak gibi görünüyor. Sızan bu batarya tasarımı iPhone 16 serisinin termal performansında önemli bir iyileştirme olacağını öne sürerken farklı bir dedikodu bu iyileştirmeyi destekleyen iki donanım yeniliğinden de bahsediyor. Bunlardan ilki yukarıda belirtilen metal batarya kapağı, ikincisi ise grafen termal sistemi olarak adlandırılan yeni bir teknoloji. Grafen, yüksek ısı iletkenliği ile bilinen bir malzeme olarak biliniyor ve bu malzeme ile sistemin cihazın aşırı ısınma sorunlarına karşı büyük bir fark yaratacağı düşünülüyor. Özellikle açık hava koşullarında iPhone 15 Pro'nun sık sık aşırı ısınma sorunuyla karşılaştığını belirten kullanıcılar, yeni termal iyileştirmeler sayesinde büyük bir rahatlama yaşayacak. Fotoğraf ve video çekimleri sırasında cihazın aşırı ısınması birçok kullanıcının en değerli anlarını kaçırmasına neden oluyor. iPhone'un kamera uygulaması her fotoğraf çekiminde büyük bir hesaplama yükü altına giriyor ve bu durum cihazın performansını etkileyerek ısınma sorunları da beraberinde getiriyor. Lansmanı ve cihazın piyasaya çıkması sonrası ısınma sorunlarının ne kadar giderildiğini hep beraber göreceğiz. Sizin cihazınızda ısınma sorunu var mı? Detayları bizlerle paylaşabilirsiniz. Gelişmelerden haberdar olmak için TEKNOSNAP kanalımızı takip etmeyi unutmayınız.